Sanki bu dünyadan değilmiş gibi görünen Mangbetu halkıyla tanışın. Orta Afrika'nın kuzeydoğusunda bulunan Kongo'nun uzun kafalı insanları doğumdan birkaç ay sonra özellikle kız bebeklerin kafalarını lipombo adını verdikleri uygulama ile bez yardımıyla sıkı bir şekilde sararlar. Bu işlemin sonunda kafatası sanki bu dünyadan olmayan bir canlının kafatasına benzer bir görünüm kazanır. Bu işlem istenilen şekil alana kadar veya çocuk bez sarmayı reddedene kadar devam eder. Bu geleneğin nedeni ihtişamlı görünme, üstün zeka, güzellik, statü farkı ve gücü ifade ediyor. Yapılan uygulama kafatasında deformasyona neden oluyor. Ancak beyne zarar vermiyor. Kafa içindeki basınç normal insanlarınkiyle aynı ve beyin yeni şeklin yapısına uyum sağlıyor. Bu sıra dışı uygulama daha fazla Avrupalı'nın gelmesiyle birlikte azalmış ve 1950 yılında çıkarılan bir yasa ile yasaklanmış. Ancak Mangbetu halkı hala bu ilginç geleneği sürdürmeye devam ediyor.